İnsan ilişkileri sandığımızdan çok daha karmaşık bir alan. Bazı insanlar ilişkilerini sevgi, güven ve açıklık üzerine kurarken, bazıları kendi çıkarlarını korumak için görünmez iplerle başkalarını yönlendirmeye çalışır. İşte bu görünmez iplerin ustalarına, psikolojide manipülatör insanlar denir. Manipülasyon çoğu zaman sessizdir. Göze çarpmaz ve hatta bazen iyi niyet, endişe, yardım veya sevgi maskesiyle gelir. Bu yüzden manipülatör taktiklerini anlamak, yalnızca kendimizi korumamız için değil, ilişkilerimizin sağlıklı devam etmesi için de çok önemlidir. Çünkü farkında olmadan bir manipülasyon döngüsüne girmek, özsaygıyı, özgüveni ve duygusal gücü zayıflatır. Bugünkü videoda, manipülatör insanların kullandığı en güçlü 5 gizli taktiği tüm detaylarıyla ele alacağız. Hem psikolojik temelleri, hem günlük hayattan örnekleri, hem de bu taktiklere karşı kendinizi nasıl koruyabileceğinizi anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. Bir gerçeği çarpıtma ve gaslighting. Zihni sisle kaplamak. Manipülasyonun en tehlikeli ve en sinsi yöntemlerinden biri gaslighting, kişinin kendi gerçeğinden şüphe ettirilmesi taktiğidir. Bu terim ilk kez 1944 yapımı Gaslight filminden gelir. Filmde bir adam, karısını evdeki ışıkları kısarak, eşyaların yerini değiştirerek ve inkar ederek delirdiğine inandırır. Bu terimin günümüzdeki karşılığı çok daha geniştir. Manipülatör senin duygularını, gözlemlerini, yaşadıklarını sürekli sorgular. Sen abartıyorsun, öyle bir şey demedim. Sen yanlış hatırlıyorsun, her şeyi büyütüyorsun gibi cümleleri sıkça kullanır. Önce küçük detaylarda seni şüpheye düşürür ve sonra daha büyük konularda düşünme gücünü zayıflatır. Ve süreç sonunda kişi, acaba sorun bende mi diye düşünmeye başlar. Gaslighting'in psikolojik amacı zihinsel sis yaratmaktır. Böylece manipülatör gerçeğin tek sahibi gibi görünür. Çünkü sen kendi hislerine bile güvenemez hale gelirsin. Peki buna karşı nasıl korunursun? Olayları not al çünkü gerçekler yazıldığında asla kaybolmaz. Hislerine güven. Hissettiğin şey, birinin onayına ihtiyaç duymaz. Aynı olayın başka biriyle paylaşıldığında nasıl göründüğüne bak. Çünkü dış göz her zaman daha net görür. 2. Suçluluk yükleme, sessiz silah. Manipülatörlerin en sevdiği araçlardan biri suçluluk duygusudur. Çünkü suçluluk insan psikolojisinde kontrol sağlamanın en hızlı yollarından biridir. Suçluluk duyan insan karşı tarafı memnun etmek için daha çok çabalar. Sınırlarını esnetir, hayır demekte zorlanır. Ve manipülatörün istediği tam olarak budur. Suçluluk yükleme şu cümlelerle gizlice yapılır. Sen böyle yapınca ben çok üzülüyorum. Seni düşünmüştüm ama sen beni hiç düşünmüyorsun. Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmazdı.
Beni gerçekten sevseydin böyle davranmazdın. Bu taktik özellikle ilişki dinamiklerinde çok güçlü çalışır. Çünkü insanlar sevdikleri kişiyi üzme korkusuyla kendi ihtiyaçlarını geri plana atarlar. Suçluluk duygusu, beynin karar verme mekanizmasını bloke eder. Bir insan suçluluk hissederken, mantıklı düşünmek yerine telafi etme eğilimine girer. Buna karşı nasıl korunursun? Üzüldüm demek manipülasyon değildir, ancak amaç senin davranışını kontrol etmekse, bu manipülasyondur. Kendine sor. Gerçekten benim sorumluluğum mu? Sınır koy ve kendine bunu söyle. Bu konuda kendimi suçlu hissetmiyorum. 3. Kurban rolü oynamak, gizli güç gösterisi. Kurban rolü manipülasyon teknikleri içinde en çok kullanılan ama en az fark edilen yöntemlerden biridir. Çünkü kurban rolü oynayan kişi, kendini güçlü değil zayıf gösterir. Oysa bu görünmez bir güç oyunudur. Bir manipülatör bir olayın içindeki sorumluluğunu tamamen siler ve kendini mağdur gibi sunar. Ben zaten kimseye iyi gelemiyorum. Herkes beni yanlış anlıyor. Ben kötü biri değilim, sadece çok zor bir hayatım var. Amaç net bir şekilde sana vicdan borcu yüklemektir. Kurban rolüne bürünen manipülatör karşısındaki kişiyi sürekli telafi etmeye, daha fazla özveri göstermeye, daha çok çaba sarf etmeye zorlar. İnsan beyni doğal olarak mağdura karşı empati kurar. Manipülatör tam da bu doğal eğilimi sömürür. Bu duruma karşı nasıl korunursun? Bir insan sürekli mağdur rolünde ise ve çözüme yaklaşmıyorsa bu bir işarettir. Yardım etmeye zorlandığını hissettiğinde dur ve düşün. Neden sürekli ben? Sorumluluk paylaşımı yap, çünkü her şey senin omuzlarında değil. 4. Sevgi bombardımanı ve ardından çekilme, duygusal gelgitler. Bu taktik özellikle romantik ilişkilerde çok güçlüdür. İlk başta manipülatör inanılmaz ilgi, sevgi, mesaj ve enerji verir. Buna love bombing denir. Sürekli iltifatlar, ani planlar, büyük jestler, aşırı ilgiler. Sen daha ne olduğunu anlamadan bu dikkat yağmurunun içine çekilirsin. Ama sonra ansızın geri çekilirler. Bu ani boşluk hissi, kişinin beyninde bağımlılık döngüsü yaratır. Bu taktik karşı tarafı duygusal olarak manipülatöre bağlamak için kullanılır. Beyin belirsiz ödüllere karşı daha hızlı bağlanır. Sevgi bir var bir yok olduğunda insanlar daha çok bağımlı olur. Bu nörobilimde değişken pekiştirme etkisidir. Peki bu duruma karşı nasıl korunursun? Aşırı hızlı başlayan ilişkilerde temkinli ol. Sevgi sürekli değil dalgalı geliyorsa bir problem vardır. Senin değerin birinin ruh haline bağlı olmadığını kabullen. 5. İzolasyon. Seni güç kaynaklarından uzaklaştırmak. Manipülasyonun en tehlikeli aşaması izolasyondur. Bir kişi yalnız kaldığında çok daha kolay yönetilir. İzolasyon doğrudan yapılmaz, İnce ince işlenir. O arkadaşlarını sevmiyorum. Onlar seni kıskanıyor.
Ailen seni anlamıyor. En iyi beni dinlemelisin. Biz bize yeteriz. Başka kimseye gerek yok. Onlarla görüşmene gerek yok. Bana daha çok zaman ayır. Yavaşça, sessizce ve kimse fark etmeden kişiyi sosyal çevresinden, ailesinden ve arkadaşlarından koparır. Ve yalnız kalan kişi manipülatöre daha fazla bağımlı hale gelir. İzolasyon kişinin dışarıdan gerçeklik doğrulaması almasını engeller. Bu nedenle manipülasyon çok daha hızlı çalışır. Buna karşı nasıl korunursun? Kim seni sevdiklerinden koparıyorsa, sevgisi koşullu ve kontrol amaçlıdır. İlişki ne olursa olsun, kendi alanın olmalı ve güvendiğin insanlarla düzenli temas kurmalısın. Manipülasyonu anlamak özgürleştirir. Manipülatör insanlar genellikle zeki, sezgileri güçlü ve insan psikolojisini iyi okuyabilen kişilerdir. Ama bu onların güçlü olduğu anlamına gelmez. Asıl güç, manipülasyonu fark eden ve sınır koyabilen insandadır. Unutma, kendini tanıyan insan manipüle edilemez. Sınırları güçlü olan insan yönlendirilemez. Duygularını sahiplenen insan kontrol altına alınamaz. Bu videodaki taktikleri bilmek ilişkilerindeki sisli alanı aydınlığa kavuşturur. Çünkü manipülasyonun panzehiri farkındalıktır. Eğer bu konu senin için faydalı olduysa, Sihirli Düşünce kanalına abone ol ve insan psikolojisi ve ilişkilerin karanlık yüzü hakkında hazırladığım diğer videoları da mutlaka izle.